Önergesiyle dile getirildi. Şimdi İktidar Partisi grubunun konuşmasından sonra oylanacak. Sayın Başkan, bir basit cilt altına sensör yerleştiriliyor. 3 ay boyunca cep telefonunu yaklaştırıyorsun, şekerini ölçüyor çocuğun. Günde 7 kez, 10 kez, 50 kez. Öbür türlü en az 7 kez parmaklar deliniyor, kanıyor. 1000 liralık bir masraf. Ve insülin pompası ile ilgili de devlet 5 bin ödüyor, 30 bin liralık bir masraf. Hiç insülin iğnesi kullanılmıyor. Bütün dünya...
Önce CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den uyarı geldi. Aşı olun dedi.
Aşı karşıtlığı denilen uydurma argümanlarla insanların hayatlarına kastetme işi bir son bulsun. Sözümüze değer veren herkese rica ediyoruz, yalvarıyoruz. Aşı olun, aşı olunmasını teşvik edin. Aşı hakkı tanımlanan herkes gün değil, saat değil, dakika geçirmeden aşısını yaptırmalıdır. Bu salgından aşıdan başka kurtuluş noktası yoktur.
Özgür Özel veri paylaşımı konusunda aşılı ve aşısız ayrımı yapılmalı dedi.
O turkuaz tablonun ikiye ayrılması lazım. Aşılılar için ve aşısızlar için. Geçen sene 1-25 Ağustos arasında 472 kişi ölmüştü. Bu sene aşı var ve toplumun %65'i aşılandı. 18 yaş üstünün. 1-25 Ağustos arasında 3880 kişi ölmüş bu sene. Aşıya kavuştuğumuz sene bir önceki yıldan %50 fazla ölüm sayısı olduğunu da altını çizmek gerekiyor. Yani öyle bir noktaya geldi ki iş, aşısızlardaki bu ölüm oranını düşündüğünüzde bir aşıya ne kadar hızlı erişmenin ne kadar önemli olduğunu hepimiz bütün rakamlardan görüyoruz.